Histeroskopi rahim içinin bir optik sistemle değerlendirmesidir. Ofis histeroskopi ise genel anestezi ihtiyacı duymadan veya çok hafif bir anesteziyle ofiste, yani anesteziyi vermeden, ameliyathane şartları içinde olmadan, büyük bir hastaneye gitmeden rahim içini çok ince teleskoplar kullanarak incelenmesidir. Bu inceleme esnasında rahim içinde tüp bebek tedavisinden sonra, embriyo transferinden sonra gebeliğin oluşmasını engelleyebilecek bir problem varsa daha önceden tespit edilmesi esasına dayanır. Çünkü embriyo oluştuktan sonra ve patoloji orada varsa transfer edeceğimiz embriyonun tutunması daha zor olacaktır. Tutunsa bile düşükle sonuçlanacaktır. Bu işlem esnasında rahim içindeki ufak gelişme anomalileri, polip dediğimiz özel çıkıntılar, yapışıklıklar, kanlanma problemleri, miyomlar veya büyük anomaliler tespit edilebilir. Bu tespit edilme sonrasında eğer patolojiler küçükse bu işlem esnasında bu problemler ortadan kaldırılabilir. Ve bu kaldırabilme ve tedavinin, tüp bebek tedavisinin olumlu olmasına önemli başarı sağlar. O zaman histeroskopi, ofis histeroskopi, eğer rahim içinde şüpheli polipler varsa, kanlanma problemleri varsa, yapışıklıklar varsa, anomaliler varsa, yapışıklık şüphesi varsa tedaviden önce yapılmalıdır. Ayrıca da iki ve üstünde iyi embriyo transferine rağmen gebelik oluşmadıysa da rahim içinin izlenmesi yüzde yirmi üç oranında problemlerin ortadan kaldırılmasını bize sağlayabilir.